Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, peygamberlerin aleyhisselam kıssalarında Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman aleyhisselamın kıssasına devam ediyoruz. İnşallah 3 tane alt başlık çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. El meliketu, melike yani Belkıs, te'ti geliyor, hadiaten boyun eğerek geliyor. Hadı'a boyun eğmiş bir halde. Bakın burası haldir. Hal mansup olur. Dolayısıyla böyle mansup gelmiş. Felemma ne zaman ki racaat, raca'a döndü. Hâzihil ba'se. Ba'se heyet demek. Yani Hazreti Süleyman'a hediye götüren ancak Hazreti Süleyman'ın kabul etmeyip geri çevirdiği. İşte o heyet döndü. İlâ meliketi Sebe. Sebe melikesine döndü ve haket. Hake yani hikaye etti, anlattı. Leha onu, el kıssate ona kıssayı yani yaşadıklarını, işte Hazreti Süleyman'ın söylediklerini ne yaptı o heyet? Belkıs'a anlattı. Semi'at işitti ve ataat ve itaat etti. Hani semi'na ve ata'na diyoruz ya, burada müennes olarak faili nedir? Burada bakın hiye ve kavmuha. Yani o, yani melike ve kavmi ne yaptı? İşitti ve itaat etti. Ve akbelet, akbele yöneldi, hareket etti. Tesiru ileyhi. Evet, ona yani ona gitmek üzere. Bu tesiru gitmek demek. Ona gitmek üzere ne yaptı? Yöneldi. Fi cunudiha, ordusu içinde, hadiaten, boyun bükerek. Evet. Velemma tahakkaka, ne zaman ki Süleyman araştırdı, öğrendi. Neyi? Kudumehum ileyhi. Yani onların kendisine gelişini. Kudum ne? Gelmek demek. Kudumehum ileyhi, kendisine gelişini ne yaptı? Tahakkuk yani araştırdı, öğrendi. Feriha sevindi, bidalike bununla, ve hamidallaha ve Allah'a hamd etti. Ve erade istedi, en yuriyeha ona göstermek. Burada ha birinci mef'ulün bihtir. Ayeten ise ikinci mef'ulün bihtir. Çünkü irae fiili iki tane mef'ulün bih alacaktır. Evet, ona yani Belkıs'a göstermek istedi. Min ayatillah.
Allah'ın ayetlerinden yani mucizelerinden göstermek istedi. Liyekune olsun diye zalike bunun edelle, bakın bu edelle delilden geliyor. Yani delil olsun diye. Yani bu ona işte işaret olsun diye veya yol göstersin diye. Ala kudretillah, Allah'ın kudretine delil olsun diye. Ve ni'amihi ala Süleyman ve Süleyman'a verdiği nimetlere delil olsun diye. Fe erade yine Süleyman aleyhisselam istedi. En yuhdara getirilmesini. Bakın meçhul vermiş. Dolayısıyla getirilmesini diyeceğiz. Arşuha tahtının yani melikenin tahtının getirilmesini. Ellezî vekkelet bihi ricalen ekviyâe umenâe. Ki buradaki vekkele yani ona görevli kılınan demek. Veya biz burada ne olarak da çevirebiliriz? Koruma. Yani o tahtı, bakın bihi, burada hi nereye gidiyor? Arşa gidiyor, tahta gidiyor. O tahtı işte ricalen ekviya, güçlü, ümenâene güvenilir. Güçlü, güvenilir adamların işte koruduğu o tahtı ne yapmak istedi? Getirilmesini istedi. Fetalebe böylece istedi, talep etti. Min meleihi o meclisindeki ileri gelenlerden neyi? En ye'etuhu kendisine getirmelerini bi arşiha onun tahtını kable önce vusuli hâzel mevkibil azim. Bu büyük, bakın azim büyük demek. Mevkib ne? Kafile, kervan. Evet, bu büyük kafilenin ulaşmasından önce, yani kendisine gelmesinden önce tahtını getirmelerini istedi. Vakat tahakkaka ma erade Süleyman. Evet, Süleyman'ın istediği şey, dilediği şey tahakkuk etti, gerçekleşti. Fi akrabi vaktin, yani en kısa sürede, akrabi vakit, en kısa sürede ve kâne mucizeten, ve bu neydi? Mucize idi. Ve emara bihi Süleyman, Süleyman onun için emretti. Fevuyyira değiştirildi, tağyir edildi. Ba'du sıfatihi, sıfatihi tabi, sıfatihi değil, bu, nedir bu? Cemidir. Dolayısıyla sıfatihi. Bazı sıfatlarının değiştirilmesini emretti o tahtın. Liyehtebire ne yapmak için? Denemek için.
Ma'rifetaha, onun bilgisini ve sebateha inde ru'yetihi ve gördüğü şey hakkında onun sabitliğini veya işte tespit kabiliyetini denemek için ne yaptı, ne emretti? Tahtın biraz değiştirilmesini. Ve in iltebese, buradaki bakın vasıl hemzesidir. Geçerken esre ile geçilecek. Ve in iltebese aleyha, eğer el emru, yani durum onun için karışmışsa, bakın bu iltebese şüpheye düşmek, karışmak, karıştırmak demek. Evet, durum yani işte tahtının durumu onun için böyle biraz şüpheli gelirse, karıştırırsa, kâne olacaktı, olurdu. Delilen, bu bir delil olurdu. Ala kusuri, kusuruna, hatasına, nazariha, yani bakışının kusurlu oluşuna, hatalı oluşuna delil olurdu. Fi umuri edekka minhu. Yani buradaki umur ne? İşler. Edekka ince işler, değil mi? Dakik dediğimiz. Yani kendisinin işte en dakik işlere bakışındaki kusuruna ne olurdu? Delil olurdu Belkıs'ın. Ve eb'ade menalen, ve bir şeyi elde etmede, menal elde etme, erişme manasında, hani nail olmak diyoruz ya. Evet, bir şeye nail olmada, bir şeye erişmedeki uzaklılığına veya bir şeye erişmedeki görüşünün kusurluluğuna delil olurdu. Ve diğer başlık kasrun azimun min zücac. Evet, camdan büyük bir köşk. Ve emere Süleyman, Süleyman emretti. El bennain, ustalara. Bakın benna neydi? Bina yapan ustalara, minel insi vel cin. İnsanlardan ve cinlerden bina yapan ustalara emretti. Febenev, böylece bina yaptılar. Leha, onun için kasran azimen min züccac, yani camdan, züccac ne? Hani züccaciye diyoruz. Camdan büyük bir köşk ne yaptılar? Bina ettiler, yaptılar. Ve ecrev, akıttılar. Değil mi? Ecrev akıttılar. Tahtehu, altından el mae, su akıttılar. Evet, burada ecrevdeki vav faildir. El mae ise mef'ulün bih olmaktadır. Fellezî, o kimse ki la ya'rifu, bilmeyen kimse, emrahu, onun durumunu, yahsibu, burada yahsubu demiş, yahsibu sanardı, ennehu maen, onu su sanardı, su zannederdi.
Velakinne zücace ancak cam yehulu giriyordu beynel maşi, maşi ne? Yürünen yer demek. Yürünen yerle, yani ayak altı yürünen yerle ve beynel ma sunun arasına giriyordu. Evet, yani kişinin yürümesiyle suyun arasında cam vardı. Ve kânel müekket beklenen demek. Buradaki müekket öngörülen şey. Beklenen şey ennel melikete, melikenin yani o Belkıs'ın tetevehhemuhu onun ne yapmasıydı? Tevehhüm etmesiydi. Yani sanmasıydı. Maen, su sanmasıydı. Burada hu birinci mef'ulün bih, maen ise tetevehhemunun ikinci mef'ulün bihidir. Tetekeşşefu böylece ne yapacaktı? Yine açacaktı ansakeyha, yani ayaklarını açacaktı. Yani suya girmek için ne yapacaktı? Ayaklarını sıyıracaktı. Evet, beklenen buydu. Ve hunalike orada tetebeyyenu ortaya çıkacaktı. Hatauha yani hatası belli ortaya çıkacaktı. Ve tudriku ve anlayacaktı, idrak edecekti. Kusura nazariha yani bakışının hatasını, kusurunu idrak edecekti. Ve enhida'aha bil mezahir ve görüntülerin onu aldattığını, yani görünüşlerin onu aldattığını anlayacaktı. Çünkü orada onu su zannedecekti. Ve kânet hiye o ve kavmuha ve kavmi yescudûne lişşemsi güneşe secde ediyorlardı. Lienneha çünkü o yani güneş ekberu mazharin en büyük görüntüydü. Yani görünenlerin en büyüğüydü. Linnuri vel hayat nur ve hayat için. Elleti o ki yani o hayat ki o nur ki min sıfatillahi teala Allahu Teala'nın sıfatlarından idi. Ve hunake orada yenkeşiful gıta'u perde açılacaktı an ayniha gözünden feta'rife böylece bilecekti enneha kendisinin kema ehtaat hata yaptığı gibi fi muameleti zücac yani muameletel ma yani cama davranışında işte su muamelesi yapması gibi hatası kendisine ne olacaktı? Belli olacaktı. Hatasını anlayacaktı. Fekeşefet an saqeyha ve o işte ayaklarını açacaktı. Kezalike böylece ehtaat fi muameleti şemsi muameletel halik. Yani güneşe Güneşe halık muamelesi, yaratıcı muamelesi yapmadaki hatasını da anlayacaktı. Fesecedet leha ve ona secde etmedeki hatasını ve abbedetha ve ona ibadet etmedeki hatasını da anlayacaktı. Ve kâne zâlike bu ise eblağa min mi'eti hutbetin ve elfi delilin. Yani 100 hutbeden ve 1000 delilden daha etkili olurdu. 13. başlık ve eslemet, Müslüman oldu. Me'a Süleyman, Süleyman'la beraber ne yaptı? Teslim oldu. Lillahi Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a. Ve hakeza kâne, böylece oldu. Fakat tevarratat. Tevarratat düşmek demek. Yani hataya düşmek. Düştü. Rağme dehaiha, dehasına rağmen. Ve zekaiha, ve zekasına rağmen. Fi hâzel hata'il fahiş. Yani bu berbat hataya düştü. Ve tevehhemet, ve tevehhüm etti. Ezzücacete, yani camın ne olduğunu, maen, su olduğunu zannetti. Rakraken, rakrak yani parlayan bir su. Yesilu, akan ve yemucu, dalgalanan. Evet, sunun akan, dalgalanan parlak bir su olduğunu zannetti o camın. Fekeşefet ansakıyha. Evet, ayağını açtı. Yani elbise alt ayağından elbiseyi sıyırdı ve eradet istedi en tehudahu. Yani oraya, o suya girmeyi istedi. Yani o halbuki üzeri camlıydı. Hünalike burada nebbeheha uyarmış oldu. Nebbeha tenbihten geliyor. Onu uyardı. Nebiyullahi Süleyman. Allah'ın peygamberi Süleyman ala hataiha. Yani onun o hatası üzerine uyardı ve kâle şöyle dedi. İnnehu şüphesiz o sarhun. Sarh nedir? Zemin demek veya köşk demek. O bir köşktür, bir zemindir. Mümerredun, düzlenmiş bir zemin. Min kavarir, şeffaf camdan, yani saydam camdan düzeltilmiş bir zemindir. Ve enkeşefel gıtâ'u an ayniha. Böylece ne oldu? Onun gözünden perde kalktı. İnkeşefe ortaya çıktı, kalktı demek. Gıta ne? Perde. Ve arafet bildi cehleha.
Cehaletini bildi. Fi kıyasil mazhari ala zahiri. Evet, görüntüyü zahire, görünene kıyaslamadaki cehaletini, yani işte güneşi sanki ışığın kaynağıymış gibi sanma cehaletini ve ibadeti şemsi ve sucudi leha ve güneşe ibadetle ona secde etmedeki cehaletini anladı. Vebtederat hemen, bakın ibtederat süratlendi yani hemen, tekulu şöyle dedi. Ne dedi? Rabbi, Rabbim, inni ben zalemtu nefsi, nefsime zulmettim ve eslemtu teslim oldum ma'a Süleymane, Süleyman'la beraber, lillahi Allah'a, Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.